Kapatalım mı, açalım mı? İsta'inu hayat habibi.
Çalışıyor, çalışıyor.
Mekke-i Mükerreme'nin yaklaşık 30 kilometre doğusunda Taif yolu üzerinde bir bölgenin, bir mıntıkanın adıdır. Ama Peygamber Efendimizin hayatında çok önemli bir yeri vardır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem 630 yılında Mekke-i Mükerreme'yi kansız bir şekilde fethedince Taif bölgesinde bulunan Hevazin ve Sakif kabileleri Muhammed güçlendi artık, kuvvetlendi. Mekke'yi de aldı, şimdi bizim üstümüze gelecek endişesiyle büyük bir ordu hazırladılar. Bildiğiniz gibi Taif bu bölgenin meyve deposudur. Hakikaten halen de öyledir. Toprağın altı su deposudur. Su kaynakları çok zengindir. Etrafı yüksek dağlarla çevrili. Aklınıza gelen üzümünden, incirinden, narından, hurmasından birçok sebzenin ve meyvenin yetiştiği sebze ve meyve bölgesidir. Zaten Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem biliyorsunuz Taif'e tebliğ için gittiğinde taşa tutulmuş ve bir üzüm bağına sığınmıştı. Bağları çok meşhurdu. Üzüm bağları, incir ağaçları, nar ağaçları. İşte Hevazin ve Sakif kabilesi Muhammed güçlendi.
Yok, kafanı çek.
Artık bize burada rahat yok. Gelecek bizim topraklarımızı da işgal edecek diye topladıkları birliklerle Peygamber Efendimiz'e ve Mekke'ye doğru hücuma geçince bunu haber alan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine-i Münevvere'den birlikte geldiği ordunun yanına Mekke'de Müslüman olanları da katarak büyük bir ordu ile onların üzerine yürüdü ve onları bertaraf etti. Taif kalesine kaçmaya başladılar ama çok sayıda, gerçekten abartılı sayıda ganimet terk etmek zorunda kaldılar. Araplarda bir savaş adeti var. Savaşa çıktıklarında galip geleceklerinden, yeneceklerinden o kadar emin olurlar ki bütün zenginliklerini, mücevherlerini, Affedersiniz, hayvanlarını, develerini, koyunlarını, keçilerini, sürülerini yanlarına alırlar. Hatta eğlencelerini de alırlar. Yendikten sonra eğlence var, eğleneceğiz, şenlik var diyerek bağışlayın, bütün köçeklerini, müzik aletlerini, eğlence aletlerini de yanlarına alırlar. Hatta putperest oldukları için helvadan putlar yaparlar kendilerine. Tamam mı? Böylece o putların da, o tatlıdan yaptıkları putların da kendilerine uğur getireceğini, galibiyet getireceğini düşünürler. Ama yenilip perişan olup aç susuz kalınca da kendi putlarını yemeye başlarlar. İşte bu düşünceyle ordularını hazırlayıp Peygamber Efendimiz'e ve Müslümanlara karşı hücuma geçince Resulullah Efendimiz de hem Medine-i Münevvere'den beraber geldiği Ensardan oluşan ordusuyla hem de Mekke'de yeni Müslüman olan diğer insanlarla bir ordu oluşturur ve onların üzerine gider, onları bertaraf eder. Çok sayıda elde edilir. Ne kadar biliyor musunuz? On binlerce koyun, keçi, yüzlerce, binlerce deve, bir o kadar kıymetli eşya, mücevher, esirler. Kaçanlar Taif kalesine sığınır. Peygamber Efendimiz o ganimetleri getirir, Cürane'de depolar, başına bir bekçi koyar ve Taif kalesini muhasara altına almak için iki büyük komutan gönderir. Biriniz şehit olursanız diğeri bayrağı alsın, komutanlığı alır diye. Hakikaten Ebu Musa ismindeki iki büyük komutan sırasıyla şehit düşer. Kale uzun bir süre direnir. Fethedilmez. Daha sonra bizzat Peygamber Efendimiz giderek kaleyi muhasara altına alır ve kaleyi fetheder.
Çekil, kamerayı engelliyorsun.
Bu arada ganimetler nerede bekliyor? Cürane'de bekliyor. Bekletmesinin sebebi de Peygamber Efendimiz olur ki Hevazin ve Sakif kabileleri yaptıklarından pişman olurlar. Biz Müslüman olduk, imana girdik derler. Peygamberimiz de onlar Müslüman oldukları için esirlerini de mallarını da onlara iade etmek ister. 10 gün bekler. Bu arada savaşı kazanan Müslüman askerlerin arasında bir huzursuzluk başlar. Resulullah ne bekliyor? Yendik işte. Orduyu dağıttık. Ganimete hak kazandık. Artık hakkımızı versin. Payımızı versin. Bize düşen esirler, mallar neyse bize taksim etsin diye bir huzursuzluk çıkar. Tabi 10 gün kolay değil, savaşmışlar. Bunu fark eden Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İslâm fıkhında humus dediğimiz beytül malin, yani hazinenin hakkı olan 5'te birini ayırır o ganimet mallarını. Kalanı savaşa katılanlara taksim eder. Köle ise köle, deve ise deve, koyunsa koyun, keçi, işte mücevher ne varsa 5'te birini ayırdıktan sonra kalanını savaşa katılanlara taksim eder. Herkes hissesini alır. Ama bir şey olur. 10 gün sonra Hevazin ve Sakif kabilesinin temsilcileri gelirler.
نازله بتاعت مكة.
Derler ki ya Resulallah, biz Müslüman olduk.
ها؟
Esirlerimizi ve mallarımızı geri ver.
لا، اللي هي بتاعت اللي جنب العرب، بعد العرب بتسلمك على اللفة.
Öyle ya, din kardeşini esir tutamazsın. Malını gasp edemezsin. Müslüman olmuş.
عامله زي بالظبط نفس النقطة كده.
Peygamber Efendimiz buyurur ki geç kaldınız.
عارف اللفة بتاعت مكة؟
Sizi çok bekledik, gelmediniz.
الكوبري اللي قبليها بقى.
Artık iki şeyden birine karar vereceksiniz. Ya esirlerinizi alıp döneceksiniz, mallarınızı alamazsanız dağıtın.
مش أنا بقول لك زي
Ya mallarınızı vereceğiz, esirleriniz kalacak. Çünkü askerler de huzursuz olur. Ve neticede esirlerini isterler. Peygamber Efendimiz esirleri dağıttığı arkadaşlarını ikna eder ve onlara verdiği esirleri tek tek geri alır, Hevazin ve Sakif kabilelerine iade eder. Mallar kalır. Kalan 5'te birlik malı da Mekke'de yeni Müslüman olmuş, kalplerini İslam'a ısındırmak üzere olan Mekkelilere taksim eder. Medine'den beraber geldiği arkadaşlarına o 5'te birlik paydan hisse vermez. Ama insan bu, nefis taşıyor. Hemen bir söylenti çıktı. Gördünüz mü? Muhammed hemşerilerini görünce, Mekkelileri görünce onlara torpil yapmaya başladı. Biz ta Medine'den beri savaş için geldik. Buralara kadar orduyu yendik. Şimdi o 5'te birden bize hisse yok. Hemşerilerine veriyor, Mekkelilere veriyor diye haksız yere bir söylenti ortaya çıkarırlar. Ve Peygamber Efendimiz bundan dolayı çok müteessir olur.
طريقك ولا طريق؟
İzah eder, açıklamaya çalışır. Der ki bunlar yeni Müslüman oldular. Siz elhamdülillah daha önce İslam'ın nuru ile müşerref oldunuz. Bunların kalbini İslam'a ısındırmak için ben bu 5'te birlik hazine malından, Beytülmal'den sizlere bu payı vermedim. Bunun için onlara verdim deyince bazı münafıkların da araya girmesiyle büyük bir fitne çıkar.
الراجل بيجيب
Hatta biri çıkar, aynen Peygamber Efendimiz'e dikilerek Muhammed bak adaletli iş yapmıyorsun.
İşini düzgün yap, adaletli iş yap diyerek haşa Peygamber Efendimizin güya adaletsiz iş yaptığını söylemeye çalışır.
اه.
Peygamber Efendimiz çok üzülür, müteessir olur ve döner aynen şöyle buyurur.
ولا قابلني الشغل. بقول له
Bunu unutmayın.
بقول لك
Sizden sonra öyle insanlar gelecek ki
قلت له انا عارف ان انا طالع مضروب بس ما
onların kıldığı namazı görünce kendi kıldığınızı beğenmeyeceksiniz.
قال لي خلاص انت طالع من اي فندق؟
O kadar çok namaz kılıyorlar.
قال لي عند فندق جوار. قال لي خلاص عند فندق جوار.
Onların tuttuğu orucu gördüğünüzde kendi oruçlarınızı beğenmeyeceksiniz. Ben ne kadar az oruç tutuyormuşum, bu insanlar ne çok oruç tutuyor diyeceksiniz.
اتصل عليه يقول لي
Ama onların okuduğu Kur'an kursaklarından aşağıya geçmez. Onların imanı okun avı delip geçtiği gibi deler geçer, imanları yırtılır gider.
مش
أنا رحت تاني ولا
Hakikaten
انا مش عارف
daha sonra Hazreti Ali döneminde hariciler dediğimiz, havariç dediğimiz bir fırka çıkar. Bakıyorsunuz şeklen sizden benden daha dindar bir görünümü var. Yani kıyafetiyle, sakalıyla, sarığıyla, şalvarıyla, duruşuyla, namazıyla, gece boyu namaz kılıyor, gündüzleri oruç tutuyor. Diyorsunuz ki ya bu Müslümansa ben Müslümanlığım beş para etmez. Onların Müslümanlığını güya görünce kendimizi beğenmez oluyoruz. Fakat ne yazık ki o insanlar fitne üzeredirler. Öyle şekillerine bakmak doğru değildir.
والسوداني غسالة وهو يكبس وانا اكبس.
Hani Hazreti Yunus'un güzel bir şiiri var. Diyor ki, dervişlik olsaydı tac ile hırka, biz dahi alırdık 30'a 40'a.
يكبس ما يكبس ما كان رجع.
Yani gider parasını verirsiniz, bir sarık, bir cübbe, işte bir şalvar, böyle bir de sakal bırakırsınız.
اللي غاصني بقى اللي هو
غسل برضه.
Şeklen bakıldığında herkes evliya. Hakikaten o adamla beni yan yana koysanız, bu adam mı müftüye benziyor yoksa bu adam mı deseniz, kimse beni müftüye benzetmez.
لا مبدل ده عن ده هناك مش عند لحظة.
Onu müftüye benzetirler. Sarığı var, sakalı var, cübbesi var, şalvarı var. Oho evliya gibi. Dervişlik olsaydı tac ile hırka, biz dahi alırdık 30'a 40'a diyor Hazreti Yunus.
وبارد بقى فوق
Bugün IŞİD dediğimiz, DAEŞ dediğimiz, bugün Hizbullah dediğimiz aynı düşünce.
زميله التلجة اللي طلعها وهو قاعد.
Bakıyorsunuz namaz var, niyaz var, oruç var, efendim ayetler ağzından düşmüyor.
الواد اللي لسه عينه بتروح في العربية.
Ama Müslümanların arasına fitne salıyorlar.
مش محمد اللي راكب ده، محمد لو راكب حد
Müslümanların kanını dökmeyi helal görüyor. Onun namusunu helal görüyor.
انا غصت بقى الموقف الولد
Ülkesini işgal ediyor. Gözünü kırpmadan katlediyor.
والواد السوداني اللي في بطنه النبي.
Evet.
Daha sonra Medineli samimi birkaç Müslüman kendi aralarında konuşmaya başlıyorlar. Diyorlar ki, ya Peygamber Efendimiz niye böyle yaptı? Biz onunla beraber Medine'den geldik, savaştık, aylar buldu buralarda dolaşıyoruz. Bize o maldan hiç bırakmadı. Beşte birlik maldan hiç bırakmadı deyince Peygamberimiz yanlarına gitti ve aynen şöyle buyurdu. Dedi ki kardeşlerim, bu mal verdiğim insanlar develerini, koyunlarını sürüyerek evlerine gidecekler. Mallarını önlerine katıp evlerine dönecekler. Siz Medine'ye peygamberinizle döneceksiniz. Allah Resulü ile döneceksiniz. Hangisini tercih edersiniz? Mallarla, zenginliklerle, ganimetlerle mi evlerinize gitmek istersiniz? Yoksa Allah Resulü'nün arkadaşlığını mı tercih edersiniz? Öyle deyince Medineli Ensar, Müslümanlar, özür dileriz ya Resulallah. Biz gaflete düştük. Sizin bize arkadaş olmanız, bizimle beraber Medine-i Münevvere'ye dönmeniz dünya ve içindeki bütün nimetlerden bizim hakkımızda daha hayırlıdır. Çünkü Mekke fethedilince Peygamber Efendimiz'e Mekkeliler dediler ki, ya siz Mekkelisiniz ya Resulallah. Ama Medine'ye hicret etmek zorunda kaldınız. Artık Mekke fethedildi, Müslüman oldu. Gitmeyin Mekke'ye, gitmeyin Medine'ye. Mekke-i Mükerreme'de kalın artık bundan sonra. Bu teklife rağmen Peygamber Efendimiz öz yurdunu, kendi memleketini Mekke'yi tercih etmemiş ve Medineli Müslümanlarla birlikte, Ensar'la birlikte Medine-i Münevvere'ye gitmiş ve yaklaşık 2 sene sonra da ebedi aleme hicret etmiştir. Şimdi işte durum bu. Ya dünya malını tercih edeceğiz, ya zenginliği tercih edeceğiz, ya konforu tercih edeceğiz, ya da Allah Resulü'nün arkadaşlığını. Biz de şu an bir yol ayrımındayız. Bir tercihle karşı karşıyayız. Tercihimizi yapmak zorundayız. Bakıyorsunuz, helal haram demeden insanlar mal biriktirmeye, zengin olmaya, varlığına varlık katmaya gayret gösteriyorlar. O bir yol ama bana Allah ve Resulü yeter. Allahu Teala'nın bana verdiğiyle ben kanaat edeyim diyenler inşallah mahşerde Resulullah ile beraber olacaklardır.
İnşallah.
Rabbim bizi öylelerinden eylesin inşallah. Bir başka hadise var yine Cürane'de, güzel bir hadise.
Tabi Peygamber Efendimiz günlerce kalmış ya Cürane'de. Orada namaz kılıyorlar. Müezzin Hazreti Bilal ezan okuyor. Bir gün Hazreti Bilal ezan okunurken 8-10 tane delikanlı daha Müslüman olmamışlar. Bir çalının arkasına saklanıp Hazreti Bilal'in ezanı ile alay etmeye başlamışlar. Dalga geçiyorlar. Onu taklit ediyorlar böyle ama eğlenerek yapıyorlar bunu.
الزيت ده معايا.
Peygamber Efendimiz delikanlıları görüyor.
مش عارف
Yaptıklarını görüyor, işitiyor.
ولا ولا بتاع.
Yanına çağırıyorlar. Delikanlılar bir gelin bakayım diyor.
الناس جنب التليفون.
Önce biraz endişe ediyorlar, korkuyorlar.
مش عندك السنة
Ama Peygamber Efendimizin böyle güler yüzünü, mütebessim çehresini görünce de cesaret buluyorlar.
عشان انت
Yanına varıyorlar. Azarlayacak, kızacak diye beklerken sesiniz ne kadar güzel diyor onlara.
ده ما بتعرفوش العدل.
عشان
Öyle deyince gençler kendilerine geliyor.
ده بتحطه في الجامع.
Onlara sırayla ezan okutuyor. Ama içlerinde kıvırcık sarı saçlı bir çocuk var. Adı Ebu Mahzure. Bunu unutmayın lütfen. Ebu Mahzure.
العدل ده
Sesi zil gibi böyle. Fark ediyor onu Peygamber Efendimiz. Hadi bir daha okur musun diyor. Adın ne senin? Ebu Mahzure diyor. Çok güzel sesin var diyor. Bir daha okur musun? Tabii ki okurum diyor. Bir daha okuyor. Sonra dönüyor Peygamber Efendimiz diyor ki, seni Kabe'ye müezzin yapayım mı? Düşünün, 5 dakika önce ezanla dalga geçiyor, alay ediyor.
عربية شو عدت عند الإشارة.
5 dakika sonra Peygamber Efendimiz'den böyle bir teklif geliyor. Seni Kabe'ye müezzin yapayım mı? Sesin çok güzel diyor.
قام دخل بتاع الشرطة معاه الشقة اكسدام.
Beni mi diyor? Sahi mi?
لا.
Beni Kabe'ye müezzin yapar mısınız diyor. Evet, sesin çok güzel diyor. Git Mekke valisine selam söyle. Seni Kabe'ye müezzin tayin et. Ve Peygamber Efendimiz Mekke-i Mükerreme'de kaldığı süre boyunca Ebu Mahzure Hazreti Bilal'le beraber Kabe'de müezzinlik yapıyor. Değil mi? Bu ne demek? Umudunuzu kesmeyin.
شرب تطلع عليه.
Gençlerimiz var. Bakıyorsunuz işte kolunda dövme, kulağında küpe, namaz yok, abdest yok, gusül yok. Yok. Onları biz kazanacağız. Resulullah'ın o güzel metoduyla, halbuki ezanla dalga geçince hadi oradan bacaksızlar, defolun gidin falan deriz biz, değil mi? Resulullah ne buyuruyor? Aa, ne kadar güzel sesiniz var diyor.
Çağırıyor, gönüllerini alıyor, fethediyor, Müslüman oluyorlar ve içlerinde en güzel sesli olana da gel seni Kabe'ye müezzin yapayım diyor. Allah Allah! Ne güzellik böyle.
يكرم الطريق.
Ebu Mahzure yıllarca Kabe'de müezzinlik yapıyor. Fakat diyorlar ki Ebu Mahzure, saçların çok uzadı, ta ensenden aşağıya sarkmaya başladı. Sarı kıvırcık saçların var. Git de onları kestir biraz. Hayır diyor. Bu saçları Resulullah okşadı. Onun okşadığı saçları ben kesip atamam. Ve uzun saçlarıyla yaşayıp öyle vefat ediyor. Ne güzel değil mi? Ebu Mahzure, Peygamber Efendimizin müezzinlerinden bir tanesi. Bu hadiseyi hakikaten her düşündüğümüzde, her konuştuğumuzda, aktardığımızda gençler aklımıza geliyor. Bakıyorsunuz, ya bunlardan ne köy olur ne kasaba diyorsunuz. Bunlardan ne olur ki? Genç kızlar, kılığı, kıyafeti bozuk, davranışları, konuşmaları bozuk. Ama dua edelim. Onlar bizim neslimiz. Onlar bizim evladımız.
بس
Kan bağıyla öz çocuklarımız değilse de bu milletin çocukları onlar. Kınamayın. Dua edin. Dua edelim. Rabbim onları da hidayete erdirsin. İslam'a, Kur'an'a, bayrağımıza, ezanımıza, vatanımıza, milletimize, ailesine hizmetkar eylesin, sadık eylesin inşallah.
ولما بتقف
Evet, kısaca bugün Cürane'den alacağımız hediye, alacağımız nasip ve ders böyle. Rabbim mübarek eylesin. Çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Allah hepinizden razı olsun. Şimdi
يسار بقى.
ses yok ama yine bir ilahi okuyalım mı? Okuyalım. Siyah örtülü Beytullah diyelim. Olur mu? Peki bu arada uyuyanlar var. Abdesti ne yapacağız? Pekala. Neyse Kabe'ye gidince bakacağız inşallah. Günahım çok, affa geldim. Gözyaşım örtüne sildim. Günahım çok, affa geldim.